Eyüp Belediye Başkanı Remzi Aydın, AK Parti Eyüp İlçe Başkanlığı'nın Hep Birlikte Yeni Türkiye, Hedef iki bin yirmi üç buluşmaları adı altında düzenlediği vefa yemeğine katıldı. Başkan Remzi Aydın, masaları dolaşarak tüm konuklarla yakından ilgilendi.
İmkansızlıklardan dolayı iletişimimiz az olabilir. Ama şunu tekrar burada ifade etmek istiyorum.
Açılış konuşmasını AK Parti Eyüp İlçe Başkanı Süleyman Aykaç yaptı.
Hakikaten bizim sizlere her zaman yanımızda görmek istiyor ve bundan güç alacağımızı ifade ediyorum.
Tüm seçimlerden, yerel ve genel tüm seçimlerden ve referandumlardan hep alnının akıyla, zaferle ve bir önceki seçime göre oyunu artırarak çıkmış ise
Eyüp Belediye Başkanı Remzi Aydın, toplantıda yaptığı konuşmada Eyüp'te, İstanbul'da ve ülkemizde AK Parti'nin iki bin yirmi üç vizyonunu gerçekleştirecek güçlü kadrolara sahip olduğuna inanıyorum, dedi.
çok daha önceki geçmişine dayanan. Onun için bu tablo gerçekten görülmeye değer. Bu tabloyu önemsiyorum. Çok kurumsal bir partinin önemli bireyleri olarak, önemli bir, en önemli, ülkemizin en önemli ilinin, bana göre en önemli ilçesinin teşkilat mensuplarısınız. Minnetle alınması lazım. Ben bu anlamda
Eyüp Kültür Sanat Merkezi'nde AK Parti Eyüp İlçe Başkanı Süleyman Aykaç'ın ev sahipliğinde düzenlenen yemekli toplantıya Belediye Başkan Yardımcısı Ahmet Turan Koçer ve AK Parti Eyüp İlçe Teşkilatı üyeleri de katıldı.
değişik partilerde ama aynı davamıza kardeşlerime, tüm huzurlarınızda bir kez daha minnetle, şükranla hepsini saygıyla anıyorum.
Toplantı sonunda Eyüp Belediye Başkanı Remzi Aydın ve AK Parti Eyüp İlçe Başkanı Süleyman Aykaç toplantıya katılanları uğurlayarak fotoğraf çektirdiler.